Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yanımızda gördüğünüz Peugeot üç yüz bir aracımızı detaylı olarak inceleyip sizlere anlatacağız. Aracın görünümü, duruşu çok hoşuma gittiği için sizlerle de paylaşmak istedim. Bu araca emek verip bu hale getiren arkadaşımız, ustamız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisindir inşallah.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. En sonunda nasip oldu, bugün çekimi yaptık yani.
Evet, yaklaşık dört beş aydır oluyor bu şekilde.
Oldu değil mi?
Karlar olsun, kış bu sene sert geçti.
Ama bugün de şansımıza güzel bir hava var ama biraz da esinti var.
Olsun, ona da şükür.
Aynen. Buna da şükür aynen.
<laughs> Evet, buna da şükür.
Şimdi kanka öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal et. İşten çıkıp buralara geldiğiniz için.
Helali hoş olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun.
Bunu gördüğünüz için.
Sonuçta burada güzel bir emek vermişsin. Bu emeği de insanlar, arkadaşlarımız görmesi lazım yani.
Vallahi yaptık bir şeyler. Beğenen de olur, beğenmeyen de olur.
Tabii.
Herkese saygımız sonsuz.
Herkesin zevki farklı oluyor bu konu.
Elimizden gelen buydu.
Aynen. Ama bu arada maşallah ellerinize sağlık. Güzel bir proje yapıp bizimle paylaştın yani.
Ben teşekkür ederim siz bunu gördüğünüz için.
Allah razı olsun.
Elimizden geleni yaptık.
Şimdi kanka sizleri de bir tanımak isterim.
İsmim Barış, soyadım Tokuş. yirmi iki yaşındayım.
Meslek olarak ne işle meşgulsün?
Şu an şoförlük yapıyorum. Aktif olarak şoförüm yani.
Aynen. Şimdi senden biraz da bu arabanın serüvenini öğrenmek istiyorum. Bu arabayı neden aldın? Nasıl başladı bu serüven?
Bunu yaklaşık ben iki buçuk sene önce aldım. İlk kesinlikle orijinaldi, stok bir haldeydi.
Orijinaldi değil mi aldın?
Aldığımda da hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Tamamen benim eserim.
Yani fabrikadan gittin aldın geldin.
Fabrikanın geldi. Evet, fabrikanın geldi.
Aynen.
İkinci el olarak aldım ama. O zamanlarda fazla yapan yoktu. Yapan vardı.
Yani piyasada fazla yoktu diyelim.
Herkesin saygısına fazla yoktu.
Tek tük sayılır yani.
Aynen, ben de alayım bir yapayım dedim. Sonra tabii yapan oldu. Herkesin eline sağlık. Ben de bunu yaptım.
Herkes kendi zevkini yansıtıyor. Sen de bu şekilde güzel bir zevk ortaya koydun yani.
Kesinlikle. Evet. Elimizden geldi.
Peki biraz da araba hakkında bilgi alsam senden.
Arabam iki bin on altı model, yüz on dokuz binde. bir altı aktif paket ama allure çevirdik.
Elinden geldiği kadar doldurmuşsun sadece.
Doldurduk. Aynen, elimizden geldiğince kadar doldurduk.
Peki bu modifiye serüveni nasıl başladı? Onu da sorayım bu arada sana.
Bu aşkımız bize çocukluktan geldi.
Genelde öyle oluyor. Çocukluktan sevgisi başlıyor.
Evet.
Bu zamanlara doğru geliyor.
Evet, bu yaşımıza kadar çok araba gördük. Biz de yapar mıyız, bizim de olur mu dedik. Şükürler olsun Rabbimize, yaptık.
Nasip etti.
Nasip oldu. Bu şekil oldu.
Peki bunu günlük olarak kullanıyor mu yoksa farklı bir araban var mı?
Günlük olarak kullanıyorum ama çok kullandığım bir araç değil.
Hani aktif olarak kullanıyor.
Genelde yatıyor hafta sonları öyle bir yere gezmeye giderken kullandığım bir araç.
Doğrudur. Maşallah diyorum tekrar, ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Güzel bir makine ortaya koymuşsun. Şimdi en önemli kısmına geçelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yapılan işlemleri detaylı olarak arkadaşlarımıza anlatalım.
Şimdi kanka şöyle baktığımızda sadece çok güzel bir far tasarımı yapmışsın.
Evet.
Öncelikle onun hakkında bilgi alayım.
Far tasarımında karartma var. İki takım Angel var R G B olarak.
Neden içine bir şöyle mercek sistemi girmedin kanka, onu da sorayım.
Mercekte farların ayaklarını kırmamız gerekiyordu. İşte iki aparatı var. Onu kırmamız gerekiyordu. Ben de kırılmasını istemedim.
Sen de dedin ki ufak bir dokunuş yapayım oraya.
Dokunuşla hoş bir şekilde ufak dokunuşlar güzel detaylar çıkartıyor.
Aynen.
O şekil olsun dedik.
Şimdi gündüz o kadar belli olmaz ama akşam çok güzel duruyor yani.
Evet, kırmızı genelde kullanıyorum.
Aynen.
Kırmızı güzel duruyor Angel'lar.
Ya aynen öyle. Şimdi plakada kare plaka tercih etmişsin, düz tercih etmedin.
Düz vardı. Çok şey aldım, hani arkadaşlarım kare tak, kare tak daha güzel olur diye. Taktım. Yakıştığını da gördüm.
Aynen güzel görünüyor. Sadece bu aralar sadece meşhur herkes kare tercih ediyor.
Evet, kare genelde koyuluyor.
Ama arabayı da güzel şekilde gösteriyor yani kare olması.
Güzel durdu ya.
Panzura bir işlem yapmadım bildiğime göre.
Yok, orijinal.
Şimdi kanka eklere gelmek istiyorum. Bu arabanın bir eki mi yoksa farklı bir ek mi çalışması yaptın?
Bu arabanın orijinal eki her tuningde bulabilirsiniz. Hani istediğin yerde, fibercilerde, her yerde bulabilirsiniz.
İstediğin yerde bulabilirsin.
Orijinal tamamen.
Altında da piyano bilek detay var. Onu sen mi yaptırdın yoksa üstünde bu şekilde miydi?
Komple beyaz yapılıyor normalde ama arabayı siyah beyaz detay attığım için iki renk, oraya da siyah olsun daha tatlı dursun istedim.
Aynen. Hem de güzel bir detay olsun dedi.
Detay olsun dedim. O şekil oldu.
Ama güzel olmuş. Ellerinize sağlık. İstersen direkt yan tarafa geçelim.
Teşekkür ederim. Olur.
Şimdi bildiğin gibi arabayı gösteren en önemli şey jantlar.
Evet.
Sen de güzel bir jant tercih etmişsin. Senden biraz detaylı bilgi öğreneyim. Neden bu jantlar?
Bundan önce bir jantım daha vardı. on yedi Le Mans vardı. Offset'ten dolayı sıkıntı yaşadım ve bu Peugeot üç yüz birde et sıkıntısı var.
Biraz sıkıntılar oldu.
Yani takıyorsun oluyor ama ilerleyemiyorsun. İlerlediğinde ön aksamlara sıkıntı veriyor, sürtme yapıyor. O yüzden bu jantı buldum. Çok şükür bir sıkıntısı yok. Et değeri de düşük.
Bir de bildiğime göre, baktığıma göre çamurlukları biraz dar bunların, doğru mu? Ben böyle görüyorum.
Evet. Evet evet, çamurlukları dar.
Peki,
Arkayı da daha dardı. Açtım, ufaktan bir açıltı var.
peki bunlar da herhangi bir sürtme yapıyor mu?
Şu anda bir sıkıntı yok.
İnşallah bundan sonra da sıkıntı olmaz.
İnşallah.
Peki değiştirir misin ileri zamanlarda yoksa bu şekilde devam mı?
Şu an için düşünmüyorum çünkü zor bir jant seçimi oluyor. Hani her jant olmuyor ve dört çarpı yüz sekiz bulmak çok zor.
Biraz daha çünkü işlem yapman lazım değiştirmen için de.
Çok zor. Evet, o yüzden bunlarla devam.
Ama şöyle baktığımda sanki bunlar on altı inç değil mi?
on yedi.
on yedi ama on yedi de çok ufak duruyor sanki. Bana mı öyle geliyor yani?
Vallahi bana da çok bu soru geliyor yani on altı mı on yedi mi diye.
Değil mi?
on yedi ama
on altı gibi geldi bana da nedense.
evet on yedi aslında.
Peki ebatlarını da öğrensem bunları?
Ön lastiklerim yüz doksan beş kırk on yedi, arkalar iki yüz beş kırk on yedi.
Tamam, arkalar kırk da önler otuz beş gibi duruyor yani.
Evet, lastikler bayağı bir küçük.
Aynen. Ama şimdi arabayı gösteren de ebatlar çok önemli. Şimdi kalın kullansam bu kadar güzel göstermez.
Kesinlikle. Jantı göstermeyecek. Jantı patlatması için de lastiğin ebatını küçük kullanmamız gerekiyor.
Katılıyorum düşüncenize. Şimdi zam filmine gelmek istiyorum. Kaç numara tercih ettin?
Önler bir numara, yanlar üç numara, ön ve arka olmak üzere. En arkada üç numara.
Yani ideal bir zam filmi sadece sen.
Aslında gece karanlık oluyor. <laughs> Önde üç olunca aynaları görmek biraz zor oluyor.
Evet, katılıyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim, siyah zam filmi akşamları çok sıkıntı oluyor.
Evet.
Kendi arabamdan biliyorum, Albiye vardı.
Hı hı.
O zamanlarda da siyah tercih etmiştim de akşam sıkıntı işte.
Evet ama beyaza da en güzel olan da siyah.
Heh, İkisi bir uyumlu oluyor.
Hani farklı gösteriyor. O yüzden öne bir, yana üçleri koyduk.
Yok, güzel olmuş. Ellerine sağlık. Şimdi ayna kapağına gelmek istiyorum. Bir Batman ayna kapağı tercih etmişsin buna da. O da siyah bir detay.
Evet, o da bir siyah detay, yanlara attık. Hani çok beyaz kalmasın diye.
Ama güzel olmuş o da. Bir kombin olmuş yani diyebilirim yani.
Vallahi elimizden geleni yaptık.
Maşallah, ellerine sağlık.
<laughs>
Şimdi alt tarafa doğru inmek istiyorum. Güzel bir maspiyer tercih etmişsin. Onlardan da bilgi alayım.
Bunlar da üç yüz birin orijinal marşpiyeli. Hani işlem yok. Tamamen altak şeklinde.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu üç yüz birlerin parçalarını, modifiye parçalarını her yerde bulabilirsin.
Kesinlikle. Hani bulması çok zor bir şey değil.
Çünkü bildiğin gibi piyasada o kadar hani vardır yapan ama ben fazla görmediğim için hani diyorum ki adamlar hani parça sıkıntısı mı var diye almıyor yoksa modifiye sıkıntısı var diye mi almıyor?
Yok, yok kesinlikle. üç yüz birin tek sıkıntısı jant uydurmak bayağı bir zor oluyor. Janttan yani diğer parçalarını çok rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde bulabilirler.
Yani istediğin yerde bulabilirsin. Ama maşallah diyorum, tekrar ellerine sağlık.
Allah razı olsun.
Şimdi en önemli arkaya da geçelim, orayı da anlatalım.
Tabii.
Öne gibi arkası da güzel olmuş. Ufak detaylar burada da yapmışsın. İstersen şöyle üstten başlayalım. Güzel bir spoiler tercih etmişsin.
Genelde B M W araçların kullandığı bir spoiler. Onu üç yüz bire göre ayarlamışlar. Biz de onu u-, uygulama yapmışlar.
Ona göre uygulama yapmışlar.
Biz de denedik. Güzel de oldu.
Peki bunlar siyah olarak mı yoksa beyaz olarak mı geliyor? Sen piyano bilek mi yaptın?
Normal mat bir siyah şeklinde geliyor.
Aynen.
Sonra piyano bileğe boyadık.
Sen detayı de devamlasın diye piyano bilek yaptın.
Aynen, piyano bileğe devam ettik.
Ama güzel olmuş. Şimdi kanka aşağı doğru inmek istiyorum. Stoplarda bir işlem yok orijinal bildiğime göre.
Stoplarda orijinal değil. Bu araç eski kasa, makyajsız kasa ama makyajlı kasanın stopları var.
Değil mi? Ledli bildiğime göre.
Evet, ledli stopu var.
Ama ledliler de çok güzel gösteriyor arabayı.
Normalde değil. Çok farklı duruyor, evet.
Aynen. Şimdi aşağı doğru inmek istiyorum kanka. Tampona bir ek çalışması yapmışsın birleşik. Çok da güzel bir görüntü sağlamış ona.
Normalde bu tampon Honda'lar, F B yediler kullanıyor. Oradan aldık. Uzun bir uğraş sonucunda kesme, biçme olarak bu şekilde uyarladık. Üstünde macun şeklinde geçtik ki tamponla birleşik dursun, ayrı bir ek durmasın diye.
Ama bu şekilde çok güzel. Genelde biliyorsun ek olarak gösteriyor.
Ek olarak gösteriyor genelde. Hı hı.
Biraz daha şey duruyor ama bu şekilde uyumlu bir şey olmuş yani.
Tamamen tamponmuş gibi duruyor uzaktan görüldüğünde.
Aynı şekilde difüzör çalışması, egzoz çalışması var hatta kapı olarak.
Evet, egzozların bir tanesi aktif, bir tanesi pasif olarak işlem görüyor. Sadece görüntü, evet.
Sadece görünüm önemli. Sadece bunu da dün akşam yaptın, öyle söyledi.
Evet, dün akşam çekimden bir gün önce yapıldı.
Allah razı olsun, hakkını da helal et. Ama egzoz uçları da güzel bir görüntü sağlanmış.
Helal hoş olsun. Evet, bu kadar değişeceğini bilmiyordum ama çok farklı bir görüntü kattı.
Aynen maşallah yani.
Neden daha önce yapmamışım diye sordum kendi kendime.
Aynen siyah vardı. Önceden bir resim attım. Siyah vardı da kendini belli etmiyor.
Evet.
Bu şekilde çok güzel bir patlatma yapmış yani arabayı.
Hı hı. Evet, güzel durdu.
Maşallah. Yazıları da sormak istiyorum sana.
Yazılar Normal Peugeot beş yüz sekizin yazısı. Birleşik şeklinde değil de aralarına bir santim açarak dört buçuk santimlik bir ara vererek bu şekil birleştirdik.
Farklı bir görüntü sağlasın dedi.
Passatların yaptığı yazıyı biraz Peugeot'a çevirmek istedik.
<laughs> Yok, güzel bir detay olmuş yani.
Güzel de durdu.
Ama söyle söyleyebilirim, arabanın dışı çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Allah gözden nazardan korusun yani.
Siz de sağ olun. Amin cümlemizin inşallah.
Rabbim isteyen herkese de en iyilerini nasip etsin inşallah.
Amin.
İstersen direkt içine geçelim aracın.
Olur, geçelim.
Kanka şimdi aracın dışı çok güzel olmuş. Ellerine sağlık tekrardan. Ama içinde ufak dokunuşlar yapmışsın. Biraz bilgi alayım senden.
İçinde pek oynamadım. Multimedya teyip taktım.
Orijinalinde yok değil mi?
Orijinalinde yok. Orijinalinde normal bir teyip var. Onun haricinde bir multimedya taktım. Air göstergeleri.
Ama çok da büyük değil mi kanka o? Bana mı öyle geliyor?
on nokta bir inç. Evet, on nokta bir inç tablet boyutunda.
Ama büyük olması da arabayı güzel gösteriyor yani. Ben beğeniyorum tabii, herkesin zevkleri farklı oluyor.
Evet, güzel duruyor. Tabii ki.
Ama güzel olmuş yani.
Evet, güzel oldu.
Başka diğer türlü orijinal kalmış işte.
Ön direklerimiz var. Arka panzotumuz var.
Onlar detaylı zaten konuşacağız.
Evet. Hı hı.
O
Onun haricinde içiyle çok oynamadım.
hani orijinal kalsın dedin işte.
Orijinal. Evet, içini çok oynamadım.
Peki kafandaki proje yani işlemleri bitti mi yani?
Bitti ya. Son dediğim, evet, son dediğim nokta burasıydı.
Hani sona geldim diyor.
Şükürler olsun Rabbime, sona kadar ulaştık.
Allah'ım Rabbim daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Amin cümlemizi inşallah.
Bu arada bildiğime göre yanlışım varsa sen düzelt. Bu aracın da projesi bitti yani, satmayı düşünüyor.
Evet, bu arabanın projesi bitti. Yakın bir zamanda da ilanda görecekler arkadaşlar.
İnşallah güzel bir ustamıza, güzel bir arkadaşımıza nasip olur yani.
İnşallah, inşallah değeri bilen biri alır inşallah.
Sonuçta buraya aynen güzel bir emek vermişsin. Bu emek inşallah güzel bir arkadaşımız ya da bir abimize gider yani.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Kanka şimdi şeyi de sormak istiyorum. Air konusuna gelmek istiyorum. Sadece en önemli şey o.
Hı hı.
Arabayı gösteren air süspansiyon.
Evet.
Detaylı biraz bilgi alayım. Ne zamandan beri üstünde?
Bundan önce coil vardı.
Hani ilk coil'le mi başladın?
İlk coil'le başladım. Coil'den sonra Air'a döndüm. Yaklaşık yedi aydır Air'ım var. Air'dan gayet memnunum.
Peki neden coil'den direkt air'e geçtin? Onu da sorayım.
Aslında coil'de bir fuara gittiğimde orada bir sıkıntı yaşadım. Kirikoydu, bijon kaldırması, indir kaldırması zaman geçiyor ve babamla birlikte kullanıyorum ben bu aracı.
Ya indir kaldırması biraz sıkıntılı. O da daha sıkıntı.
O da zor kullanıyor basık olduğunda.
Bir de yollarımız biraz daha sıkıntılı.
Evet, yollarda malum çok çukur olduğu için o yüzden bir Air'le bitirelim.
Hani dedin son noktayı air'le bitireyim yani.
Evet, Air'le bitirdik.
Peki konfor olarak sana sorayım, kullanıcı olarak nasıl, konforundan memnun musun? Hani orijinal gibi tabii olamaz, havanın üstünde gidiyor. Konforu sana göre nasıl?
Air'in bakımlarını zamanında, hatta daha öncesinden yaparsak cidden çok güzel, kullanışlı bir sistem yani. Burada yapan ustamıza da isim verebiliyor muyuz bilmiyorum ama Can Air Hasan ustamıza da çok teşekkür ederim.
Tabii ki tabii ki hiç sıkıntı yok. Aynen, konforu da çok güzel olmuş yani.
Orada Emre Bey, evet Emre Bey de yardımcı oldu. Ellerine sağlık, güzel bir proje çıkardılar.
Peki uzun yola hiç sıktın mı bu arabayla?
Çok çıktım, çok çıktım, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Air'li arabada hız yapılmaz deniliyor. İbre sonu gördüm.
İnsanlar işte ondan korkuyor işte. Hız yapılmaz edilmez diye korkuyorlar.
Yok, ibre sonu gördüm. Şükürler olsun bir sıkıntı yaşamadım. Rabbim de kimseye göstermesin o sıkıntıyı.
Amin. Çok sıkıntı ya. Bildiğin gibi merdiven altı eğildiler başladı. O yüzden adamlar yapıyor. Ondan sonra bir süre sonra hani işçilik olarak biraz kötü şey kullandığı için patlıyor ediyor. Ondan sonra eğilleri kötülüyorlar işte.
Tabii yeri hani bildiğiniz, güvendiğiniz yerde yaptırması herkesin daha önemli.
İşçilik çok önemli bu konuda.
Kesinlikle tamamen işçilik yani. Hani bilindik firmalarda zaten senelerdir yapılan firmalar var. Oradan şaşılmaması daha güzel olur.
Aynen. Aynen. Bu arada güzel bir kornam var.
Hani
Onun da ismini öğrenebilir miyim?
evet, havalı korna var. Arap korna, üç borulu. Air'dan sonra onun da montajını yaptık.
Ben beğeniyorum şimdi eğilli arabalarda havalı korna olmasına hoşuma gidiyor yani. Sonuçta kompresör takıyorum. Bir de havalı korna olduğu zaman.
Evet, bir de havalı korna olunca güzel oluyor.
Aynen.
Hani orijinalinden iyice çıkmış oluyorsun. Orijinal kornamız da aktif çalışıyor zaten. Her yerde bu havalı kornayı öttürmüyoruz.
Tabii ki sıkıntı biraz daha.
Hani rahatsızlık vermiyoruz.
Aynen. Bu arada egzoz sistemi yok değil mi? Bir tek kafalıkları tercih ettin.
Yok, sadece görüntü olarak kullandık. Arabanın motorunda da zaten bir şey yok. Tamamen stok.
Yazılım da yok.
Yok, stok araç.
Peki bu hale gelmesi ne kadar bir fiyat tuttu? Onu da öğreneyim şimdi. İnsanların aklında bu kalıyor.
Evet ama oturup hiçbir hesap yapmadım.
Hani zevk işi olduğu için fiyat tutarı yapmadı.
Evet, hiç yapmadım ama ortalama olarak elli elli beş milyarı bulmuştur.
Ortalama muhakkak vardır yani.
Belki fazlası bile vardır.
Çünkü şu anda piyasa yüksek olduğu için.
Evet, bayağı bir yükseldi piyasa. Hani bundan sonra yapacaklara da Allah yardımcı yardımcısı olsun.
Aynen öyle. Katılıyorum çünkü piyasa yükseldi mi her şey beş katı on katı yükseliyor yani.
Evet ve sonrasında da düşmüyor. Sürekli bu şekilde devam ediyor.
Aynen. Yükseliyor ama düşüş olmuyor.
Evet, düşüş olmuyor.
<laughs>
Sadece yükseliş oluyor.
Aynen. Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şeyimiz yok.
Amin. Amin.
Peki sana göre kullanıcı olarak bu arabaların herhangi bir hastalığı, kroniği var mı yani?
Yok, iki buçuk senedir kullanıcısıyım. Hiçbir sıkıntısını yaşamadım. Hani bakımlarını zamanında yaptığın sürece tek sıkıntı yaşadığım jantlardandı.
Yani bir sıkıntısı o.
Jantlara oturması, hani bu et değeri çok önemli oluyor. Ondan yana bir sıkıntı yaşamadım üç yüz birde.
O zaman şöyle diyebilir miyim? İnsanlara tavsiye edersin bu arabayı o zaman.
Kesinlikle ekonomik bir araç, güzel bir araç yani. Kes- Kesinlikle yani biz biraz konforu kaybettik Air'dan dolayı, orijinali gibi değil ama
Konforlu bir araç. Ama bu tarz arabalar görüntü önemli işte.
evet. <laughs>
Tabii ki herkesin zevkleri bu konuda farklı oluyor. Kimi havada seviyor, kimi modifiyeli seviyor, basit seviyor.
Kesinlikle. Yani orijinal seven var.
Aynen öyle.
Rabbim herkesin gönlüne göre versin.
Amin. Son olarak da ses sistemi hakkında bilgi almak istiyorum.
Ses sistemi olarak dört takım yirmi santim Massive markamız var. Ön direklerde on üç santim reisimiz var. Onun yanında sekiz santim tweeter'ımız var direklerde. Arka bagajda bir takım tweeter'ımız var. Massive aynı şekilde. Ben aracı komple Massive yapmaya çalıştım. Tek bir marka üzerinden yürümeye çalıştım. üç amfimiz var. Üçü de Massive marka. Bas amfisi, tweeter amfisi ve midrange amfileri olmak üzere. Onun dışında jel akümüz var.
Peki istemci düşündün mü arabada, var mı yani?
İşlemci yok. İşlemci düşünmedim. Yani bundan sonra da zaten en başta dediğim gibi aracımı hani bundan sonra satmayı düşünüyorum.
Nasip olursa alan kişiye yapar veya yapmaz, ona kalmış.
Yapmaz. Kesinlikle. Onun kararı artık söker mi, devam mı eder?
Ya tabii ki bazılar orijinale seviyor, bazılar tabii ki genç birine gittiği zaman modifiyeli seviyor.
Hı hı. Evet, tamamen keyif kısmı yani.
Herkesin zevkine göre. Aynen öyle.
Keyfi nasıl olursa yani.
Kanka her şey için tekrar çok teşekkür ediyorum. Hakkını da helal et.
Ben teşekkür ederim.
Hem zaman ayırıp geldiğin için hem de böyle güzel bir projeyi bizimle paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. Siz hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun.
Son olarak selam göndermek istediğim muhakkak vardır. Onları da öğreneyim.
En başta aileme çok selam söylüyorum.
Tabii ki en önemlisi.
Bu evet, bu fırsatı bana esirgemediği için, her zaman yanımda oldukları için sonsuz teşekkürler. Ve bu arabada yapımda emeği geçen, yanımda olan herkese, herkese sonsuz teşekkürler. Yanımda en çok destek veren, beraber çalıştığımız Tolga Kökten'e buradan çok çok selamlar söylüyorum. Vallahi herkesin sağ olsun, herkes sağ olsun, herkes sağ olsun, evet.
Emeği geçen herkese selam olsun yani.
Herkese sağ olsun yani.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar aracımızı, her şeyini sizlere anlatmaya çalıştık. Güzel bir video oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizlerden sadece isteğim destek olarak videomuzu beğenip yorum yaparak artık kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere büyük destek olmuş olursunuz. Her şey için tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Northside Killer Flex Gang. Self-made. Tightrope around a bitch can't hang. If a nigga.